Evet, herkese günaydınlar. Tekrardan bir kümes videosundayız. Karamel Hanım güneşleniyor her zamanki gibi. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı yemleme yaptık. Sabah yemlemesi. Hepsinin karnı da acıkmış. Bu işe gönül veren herkese selam olsun. Arkadaşlar ilk defa yavrularını öldürdüler. Bunların yavrusu et daha büyüyor. Yanlarındaki yavruyu da yakında çıkartacağım. Bunların yavrusu da et. O da büyümeye çalışıyor. Bunlar yavruyu çıkarttılar. Yatıyorlar. Bunları zaten biliyorsunuz. Ufaklıkların anne babası. Yani bu kümeste son durum böyle. 2, 4, 6 tane yavru var. Gördüğünüz gibi. Rabbim herkese nasip etsin. Tavuk cinsinden. Allah'ım nazarlardan saklasın. Herkese nasip olsun. Kümes videoları 2 günde bir veyahut da 3 günde bir şeklinde kısa kısa videolar olarak göndereceğim. Kimsenin canını sıkılmasını istemem. 5'er dakika olarak tutuyorum videoları genelde. Yani burada da zaten 5 takım kuşum burada var. 5 takım da ötedekinde olması lazım. Uçum kümesimde de var 5-6 tane. Evet arkadaşlar. Bu kümeste son durum böyleydi. 6 yavru, 8 yavru vardı. İkisi öldü. 6 yavru kaldı. Bu kümeste son durum böyle. Evet, geldik Alsat kümesine. Yine malları doldurmuşlar kümese. Maşallah. Maşallah. Beyaz erkek. Harbi kızgın boğa. Maşallah. Arap dişi. Beyaz dişi. Gök. Limonlar. Rabbim kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Görüyorsunuz. Alsat kümesine yeni olarak Arap dişi geldi. Beyazları aldık takım. Karagök var. Kara limonlar var. Yeni alınan. Burada yarısı hep devir daim olan bir kümes. Alıp satılan. Hep devir daim yaptığımız bir kümes yani. Öyle söyleyeyim. Bu güzellikler buradalar. Beni izleyen herkese teşekkür eder. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımı izleyen herkese teşekkür ederim. Beğeni yapan, abone olan. Şimdiden iyi ki varsınız. Sizler sayesinde biz varız. Teşekkür ederim.